Guten Tag ve merhaba güzel insanlar. Türkçe'de Türkleşmek gibi komik bir fiil olması benim çok hoşuma gidiyor. Ayrıca kanal azıcık büyümeye başladığından beri devamlı birisi bana artık bizden birisisin diyor. Ben de Türkleştim mi acaba diye düşündüm. Ve bugün evet, benim biraz Türkleştiğimi belli eden beş davranışla karşınızdayım. Başlayalım. bir. Uçak iner inmez ben kalkıp üstteki dolapları karıştırmaya başlıyorum. Hayır, şaka, onu henüz yapmıyorum. Şimdi gerçekten başlıyorum. Para konusu. Ya para konusunun altında aslında üç tane ufak şey var. Bir, pazarlık etmeye başladım. Yani bir şey satın alırken daha iyi bir fiyat için soru soruyorum. O aslında Almanya'da pek yapmadığımız bir şey ama başladım. İkincisi maaşlar hakkında konuşmak. Ya biliyorum Türkiye'de de o zaten tartışılan bir konu. Herkes onu sevmiyor. İnsanlar ama birbirine benim gördüğüm kadarıyla çok daha rahat soruyorlar e, ne kadar maaş aldıklarını. Almanya'da genelde çoğu insan onu gerçekten sadece yakın arkadaşlarıyla paylaşıyor. Bir de bazı işverenler hatta çalışanların ne kadar maaş aldıklarını söylememeleri için yasaklar koyuyorlar, sözleşmeye onu yazıyorlar. Ya benim bu konudaki fikrim şöyle. Herkes herkesin ne kadar maaş aldığını bilse kendi işinin değerini bilecek ve herkes kendi maaşı için daha güzel pazarlık edebilecek. Bu işte bana göre çalışanların maaşların arasındaki fark küçülecek. Hem işte bu kadın ve erkek arasındaki pay gap, yani kadınların daha az maaş aldığı da ortadan kalkabilir belki uzun vadede. O yüzden bence eşitliği için iyi ve maaş konusunda çok takıntı yapmadan konuşmaya başladım. Üçüncüsü de artık Alman arkadaşlarımla bazen para konusunda çok iyi anlaşamamam. Türkiye'de genelde arkadaşları, yani birisi seni davet eder, sen de bir dahaki seferinde onu davet edersin. Almanlar sen davet ettiğinde kabul ederler. En azından benim arkadaşlarım öyle ama pek dengelemiyorlar. Yani e, bir dahaki seferinde ben ödeyeyim gibi bir şeyimiz yok. Orada gerçekten çok büyük bir kültür farkı görüyorum ve hakikaten biraz Türkiye'li insanların mantığına artık girdiğimi hissediyorum. Bir kez şöyle bir şey oldu. Almanya'dan bir arkadaşım İstanbul'a beni ziyarete geldi. Yanımda kaldı. Gezdirdim, bir sürü şey ısmarladım tabii ki de seve seve. Ama sonra ben bir daha Almanya geldiğimde ve o arkadaşla buluştuğumda kız bana şey demez mi? Bu arada bende otuz T L kaldı dedi. Sana vereyim mi dedi. Bunun karşılığı beş euro. Ben de şaşa kaldım. Yani o kadar çok şey ısmarladım. Bedava benim evimde kaldın. Şimdi bu otuz T L'nin karşılığında beş euro mu istiyorsun? Orada yine çok Alman olduğum için onu da açık açık söyledim. <laughs> Sonra da beş euro'dan vazgeçti.
Ondan sonra yemek konusu elbette. Hani şu laf var ya, if life gives you lemons, yani hayat sana limon veriyorsa, ben Türklerden eğer hayat sana limon veriyorsa kesinlikle zeytinyağı ve sarımsak istemen gerektiğini anladım. Çünkü gerçekten her şey zeytinyağı, limon ve sarımsakla daha güzel. O belki biraz Ege bölgesine ait ama o kesinlikle benim yemek, içmek alışkanlıklarımı çok değiştirdi. Meze kültürü ya da brokolili ya da ne varsa artık çok iyi gidiyor. Öğrettiğiniz için teşekkür ederim. Ondan sonra o da yemek kategorisine giriyor. Türk kahvesi sevdası başladı bende. Filtre kahveyi gerçekten bir daha içmeyebilirim eğer hep Türk kahvesi varsa. Almanya'da da cezvem var. Türkiye'de de kafede kesinlikle Türk kahvesi tercih ediyorum. Ya İstanbul'da bazı üçüncü dalga coffee e, mekanları Türk kahvesi yapmıyorlar. Çok yazık buluyorum. Kahvemi orada içmemeyi tercih ediyorum aynı zamanda. Ondan sonra çok önemli bir şey, çık çık yapmak. Yapmak. Ne demek istediğimi, yani hem çay ister misin? Yok, teşekkür ederim, istemiyorum. O çık. Bir de bu, yani trafik kazası görüyorsun, araba dört kez takla atmış, içinden yazık. Evet, o çok net. Onu bu özellikle hayır niyetinde kullanıldığında Almanya'daki ailem ve arkadaşlarım onu çok kaba buldular. Ben de e, yani kabalık etmek için etmediğimi anlatmakta biraz zorlandım. Ondan sonra bazen herkes sinirlenebiliyor. Ben de sinirleniyorum bazen. Ama artık sinirlendiğimde orta parmak kaldırasım gelmiyor. İki parmak arasında baş parmağımı gösteresim geliyor. Ya şimdi ben sizi yapmayacağım ama siz anladınız. <laughs> Ee, son olarak biraz spontan olmayı başladım. Yani Türklerden sanırım biraz şeyleri akışına bırakmayı öğrendim. Almanlar çok fazla bazen plan yapıyorlar. Ee, göle gidelim diyorsan saat öğleden sonra üç olduysa ha artık gitmeye ne gerek var, geç kaldık falan e, gibi bir kafadalar. Türkler daha çok spontane, yani dört, saat dörtte bile hadi kalk gidelim diyebilirler. Onu öğrendim sanırım. Hafif de belki kaderciliğe giriyor o. Yani derler ya, oluyorsa bir hayır, olmuyorsa bin hayır ara. Yani Almanlar genelde daha çok galiba her şey senin gösterdiğin davranışlardan ibaret olduğunu düşünüyorlar. Öyle bir laf var. Jeder ist seines Glückes Schmied diye. Bu da herkes kendi şansının Demircisi. Herkes kendi şansını şekillendiriyor. Ona göre yaşıyor ve çalışıyor Almanların çoğu bence. O da güzel bir düşünce tabii ki de. Herkes her yerden her yere varabilir emek sarf ederek. Ama yine de bazen çok çabalarsın ve bir şey olmayacak gibi. O zaman da bu kader deyip bırakabilmek huyu Türklerde hoşuma gidiyor. Bazen sanki ruh sağlığı için şeyleri akışa bırakabilmek ve üzülmeden başka bir işe dönmek önemli. Her şeyin yoluna gireceğine inanabilmek. Umarım anlatabildim. Evet, aynı fikirde misiniz? Bunlar Türk huylar mı? Tabii her zamanki gibi genelleme yapmıyoruz. Sadece benim hakkında konuşuyorum. Sizde ne var ne yok? Yani öyle sizin yaşadığınız yerde ya da yurt dışından e, size gelen alışkanlıklar ve davranışlar var mı? Almanya'dakiler Almanlaştı mı? Merak ederim. İyi pazarlar herkese, sevgiler. Görüşürüz. Ha, bu son bir şey eklemek istiyorum. Bu video mikrofonsuz çektiğim son video. Artık ne alacağıma karar verdim ve önümüzdeki haftadan itibaren mikrofon gelecek. Ee, şimdiye kadar çektiğimiz ses sıkıntıdan dolayı özür dilerim. Her şey yoluna girecek. Bye bye.